Bunu kim değiştirebilir? Bir Müslüman nasıl bu konudaki zihniyetini değiştirir de işte ne oluyor? Dünya tatlı geliyor. Bu sefer faizi olmayan bir İslam, faize dokunmayan bir İslam yaşıyor adam kendince. Zihniyet değişmiş. Diğer türlü mesela tesettüre dair olan anlayış, Kur'an-ı Kerim'in getirdiği, ortaya koyduğu bir tesettür var. Bunun şartları var, evsafı var, vasıfları var. Her gelen şu tesettür, işte bir ad koyuyor ona, yanına da bir takı falan tesettür. Öbürü getiriyor bir imaj yapıyor, onun yanında ona da koyuyor tesettür ismini. Ondan sonra herkes farklı bir imaj adı altında İslami tesettür, İslami bilmem ne, İslami şu, İslami bu. İslam'ın yasak kıldığı şeyleri alıyorlar, kendilerince takı koyuyorlar ona. İşte İslami şu, İslami bu, oluyor İslami. Dejenerasyon bu ya. Çok ciddi bir dini tahrif etme anlayışıdır yani. Allah muhafaza eylesin. Kendilerince İslam yine o saf ve pak olan haliyle kıyamete kadar mahfuzdur, korunacak. İnsan kendi kaybeder işte. Kendi kaybeder. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası, Ya Rabbi musibet vereceksen de dinimiz hususunda bize musibet verme.